Bugün arkadaşlar kaplumbağa bulma oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi ben bir video çekmiştim. Orada buldum. O yüzden bir daha da onları bulamayacağım için size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu var. Bakın bulundum bulunmadı mı? Bakın burada bulundu yaz bulundu yazıyor. Öyle anlayabilirsiniz. Mesela bu bulunmadı yazıyor. Ee, ben sadece size e, şeyi göstereceğim. O çok fazla zor çünkü. Nerede o? Sonlara doğru. Hmm, bu da değil. Ha bakın. Kaplumbağa gölgesi bakın kapkara. O zaten farklı yerlerde. O yüzden size onu göstereceğim sadece. Bir dakika. Gelmişken bunu buldum arkadaşlar. Hayalet kaplumbağaymış. Bir dakika. Şöyle şöyle. Tamam, artık bu da çevriliyor. Benim çevrilmiyordu. Arkadaşlar bu arada ben şunları aldım. Buna basarak da buna falan gidiyorsunuz. Ee, şunu aldım. Çoğu şeyi aldım yani ben. Şunu aldım. Ben dediğim gibi e, şu televizyonu açıyorsunuz, geliyorsunuz. Buradan buraya atlıyorsunuz. Bakın tam şurada. Bakın şöyle duruyor bakın. O ben onu aldım. O çok zor. O yüzden size bunu gösteriyorum. Dediğim gibi ben öbür videoyu çekmiştim. O da tamamen silinmiş. Ben de o yüzden anladınız. Ee, yani göstersem bayağı zaman alır. O yüzden ben şunu al, al, aldım. Ben şu evi falan da aldım. Şimdi şu piramit piramit miydi ne? Onlara gideceğim. Bakın şurada bir tane gördüm. Buraya ben de yeni geliyorum. Aa, şurada bir tane var. Yok, o değilmiş o. Ha, şurada bir tane var. Evet. O. Tamam, ben buradan direkt zıplıyor.
Bari beni o kadar başa atmasaydın. Of of. Ha, şurada bir tane var. Kız çıkıyor bakın. Buraya gideyim. Ne? Toplama. Kız aldı herhalde. Ben de çıkayım. Arkadaşlar şöyle çıkalım. Ay yanlış ters çıktım. Ben biraz buldum arkadaşlar öbür videoda. O yüzden ben de hepsini gösteremeyeceğim için. Yani siz bulun biraz. Çünkü ben öbür videoda şey yapmıştım. Ama bakın birazını da gösterdim yani. Şuradan buraya. Hayır. Bir dakika. Aç. Aç. Ha, bir dakika şunu alalım. Bir dakika bir dakika. Şunu aldık. Bir dakika. Çöp adam. Aa, çöp adam. Şurada bir yer var. Her yerde şifreli ya. Arkadaşlar. Hmm, o zaman koşalım. Ha, koşmak varmış ya. Şunu aldık. Bunu da daha yeni alıyorum. Görünmez kaplumbağa. Oo, ne oldu bir anda? Ne güzel sakinlik. Bakın gene kilit çıktı ya. Bu top neden ki, garip yani. Ya tamam. Şöyle. Şurada arkadaşlar öğrencileri bulduk. Çıkıp öğreten kaplumbağa ve arkadaşlar son bunu buldum. Bugün bu kadar da yani. Ve bye.